Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi Günde Kötü Günde dizisinin başrol oyuncuları Ozan Dolunay ile güzel oyuncu olan Elçin Sangu dün aynı restorandan öğlen yemeği yedikten sonra birlikte çıktılar. İşte Elçin Sangu ile Ozan Dolunay'ın objektiflere yansıdığı o fotoğrafları sizler için videomda düzenledim arkadaşlar. Setten anca vakit ayırıp Elçin Sangu ile Ozan Dolunay bir restoranda öğle yemeği yediler. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Kanalımda aktif olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Aktif olursanız sevinirim. Sizler için her gün yeni haberlerden oluşturduğum bu yeni videolarımı kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım kanalımı da beğeniyorsunuzdur. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.